Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili çocuklar. Öncelikle sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sizlerin ilim yolunda olduğunuzu biliyor ve kitabımızdaki konuları takip ettiğinizi anne ve babalarınızdan öğreniyorum. Kitabımızın son ünitesine geldiğimiz için üzüldüğünüzü duydum. Ama sakın üzülmeyin. Çünkü sizlerin derslerimizi devamlı olarak izlediğinizi bildiğimiz için bu videolarımızı sosyal medya hesaplarından kaldırmayacağız. Ve bir hadis geldi aklıma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İlim tahsil etmek için yolculuğa çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Sizler de bir dönem boyunca bizim çekmiş olduğumuz videoları takip ettiğiniz için ve derslerimize katıldığınız için siz de Allah yolunda olmuş oldunuz. İşte ne kadar güzel bir yolda olduğumuzun farkında olalım ve bu yoldan ayrılmayalım. Sevgili çocuklar, hani eve girerken, evden çıkarken, yemeğe başlarken, camiye girerken ne yapıyorduk? Dua ediyorduk değil mi? Öyleyse dersimizin de kolay geçmesi ve kolayca anlamamız için haydi hep birlikte dua edelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Hocam tekrar söyleyelim diyenler için bir kez daha Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Maşallah sizlere. Hocam bu duayı zaten ezbere biliyoruz diyorsunuz sanki. Evet, Allah'a teşekkür ettik. Peygamberimizi de hatırladıktan sonra güzel güzel dualarla birlikte bu dönemin son dersine artık başlayalım mı? Ne dersiniz? Çünkü biliyorum ki bugün anlatacaklarım sizlerin çok ilgisini çekecek. Daha fazla merak ettirmeden not defterlerimizi her zaman olduğu gibi hazırladığımıza göre Camiye Gidiyorum iki kitabımızın otuz altıncı ünitesini yani sayfa iki yüz kırk altıyı açabilirsiniz.
Bugün size aslında tanıdığınız ama tekrar hatırlatmak istediğim bilim insanlarından ve İslam'da insanın inancına göre üretilen sanatları anlatmak istiyorum. Also die Wissenschaftler und die islamische Kunst. Dazu bitte ich euch, die Seite zweihundertneunundvierzig gründlich durchzulesen. İslam sanatı ve bilim insanları deyince kimler geldi aklınıza? Mevlana, Mimar Sinan, Nasreddin Hoca, Yunus Emre, Karagöz-Hacıvat. Evet, sizin saydığınız bilim insanlarını da şu an duymak isterdim doğrusu. Türkiye'ye yaz tatiline gittiğinizde memleketlerinize gidip büyüklerimizi ziyaret ediyorsunuz diye biliyorum. Peki aramızda memleketi Eskişehir, Konya, Edirne veya İstanbul olan var mı? Memleketimiz olmasa bile İstanbul'a giden çoktur herhalde. Biliyor musunuz? Ben de üniversitemi İstanbul'da okudum. İstanbul çok güzel bir şehir. Çünkü İstanbul'da çok güzel köprüler, saraylar, camiler var. Peki İstanbul'daki camilerin isimlerini biliyor musunuz? Ben size hatırlatayım. Sultanahmet Camii, Ayasofya Camii, Büyük Çamlıca Camii, Süleymaniye Camii. Hatırladık değil mi? Peki Süleymaniye Camii'yi kim yaptı biliyor musunuz? Mimar Sinan. Mimar, oturduğumuz evleri yapan, okulları yapan, camileri yapan kişilere denir. Mimar Sinan'ın gerçek adı Sinanettin'miş. Fakat o çok eserler yaptığı için ona Mimar Sinan demişler. Ve herkes onu Mimar Sinan olarak tanımış. Mimar Sinan'ın bugün dört yüz yetmiş yedi eseri vardır. Ve kabri Süleymaniye Camii'nin hemen yanındadır. Yani Süleymaniye Camii'yi ziyarete gittiğimizde kabrine gidip bu kadar güzel eserler yaptığı için ona bir Fatiha okuyalım. Mimar Sinan bugün ihtiyaçlarımız olan camiler, köprüler, saraylar, hamamlar, okullar ve hastaneler yapmıştır. İşte çocuklar, bu yapılanlara da bizler ne deriz? Eser deriz. Wer also fleißig an etwas arbeitet, kann gegebenenfalls ein künstlerisches Werk erzeugen.
Peki düşmeseydim zaten inecektim veya ben neredeysem dünyanın ortası orasıdır deyince aklınıza kimler geliyor? Konyalı olan veya Konya'ya gitmiş ve Akşehir ilçesine gitmiş olan öğrencilerimiz bileceklerdir desem. Peki size şimdi tanıttığım kişinin anlattığı hikaye üzerinden bir ipucu daha vereyim. Aman hoca, sen geçenlerde bize yağmurdan kaçılır mı hiç? Yağmur Allah'ın rahmetidir demiştin. Bugün sen neden yağmurdan kaçıyorsun? Hoca koşarak şöyle der. Allah'ın rahmetine basmamak için uğraşıyorum desem. Evet, doğru bildiniz. Nasreddin Hoca aklımıza geliyor. Nasreddin Hoca'nın gerçek adı Nasruddin ve İslam dinine yardım eden kişi anlamına gelir. Evet, o gerçekten ismine yakışan bir insandı. Çünkü Nasreddin Hoca'nın mesleği hakimdi. Olaylara karşı güzel ve kısa cevaplar verirdi. Farklı anlatımlarıyla insanlar onu dinlerdi. Onun vermiş olduğu cevaplar komşuluk, dostluk, sözüne güven gibi konularda ilk başta insanları güldürse de sonradan düşündürürdü. Nasreddin Hoca'nın en komik yaşadıklarından biri de eşeğe ters binmesidir. Peki neden ters binmiş ve onu gören insanlar ne demişler? Bunu da araştıralım ve okuyalım, olur mu? Çünkü gerçekten çok komik ve aynı zamanda çok da düşündürücü. Ve gerçekten güzel cevap olduğunu anlardı insanlar. Aslında gerçekte hiç yaşanmayacak, insanların başına hiç gelmeyecek şeyleri bile anlatıp yine insanları düşündürürdü. En çok da çocukları severdi. Yani sizlerin bir de şimdi böyle ilim ile uğraştığını görseydi kim bilir ne kadar sevinirdi. Aferin çocuklar. Sırada kim var şimdi biliyor musunuz? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eyder derviş baba, annem babam topraktır. Veya ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Hocam bunlar bizim bildiğimiz ilahiler dediğinizi duyar gibiyim. Evet, çok doğru. Bunlar bizim de sizin de söylediğiniz ilahiler. İlahiler şiirlerden alınır, biliyor musunuz? Dolayısıyla şiirleri de mutlaka yazan sanatkarlar olmalı. Evet, az önce söylediğimiz ilahileri şiir olarak yazan bilim insanının adı nedir? Doğru bildiniz. Yunus Emre. Yunus Emre Allah'a bağlılık, samimiyet üzere birçok şiir yazmıştır. Bu şiirleri okuduğumuzda Allah'ı hatırlarız ve mutlu oluruz. Nasıl ki anne babanızın sizi yetiştirmesinde çok emekleri var ve bugüne kadar sizlere video kayıtları yapan hoca arkadaşlarımızın sizin üzerinizde emekleri var ve toplumda güzel ahlaklı bir insan olmanız için uğraşıyorsak, Yunus Emre'yi yetiştiren de bir hocası vardı. Adı Tapduk Emre'ydi. Yunus Emre'nin iyi bir insan ve iyi bir şair olmasında Tapduk Emre'nin çok katkısı olmuştur. Yunus Emre'yi de öğrenmiş olduğumuza göre diğer bir bilim insanını daha tanıyalım. Sevgili çocuklar, daha çok önceden, henüz uçaklar üretilmeden insanlar rüyalarında kuşlarla beraber uçtuklarını hayal ederlerdi. Kuşlar gibi acaba insanlar uçabilir miydi? bin altı yüz otuz iki yılında İstanbul'da olan Galata Kulesi'nden Üsküdar'a doğru uçmayı düşünen Hezarfen Ahmed Çelebi vardı. Hezarfen Ahmed Çelebi kendi icadı olan kanatlarla Galata Kulesi'nin en yüksek noktasına çıktı ve kendini boşluğa bırakıverdi. Kuvvetli esen bir rüzgarla İstanbul'un Avrupa tarafından Asya tarafına doğru uçtu ve karşı tarafa indi. Çünkü eğer rüzgar kuvvetli esmeseydi bu defa karşı tarafa ulaşamayabilir, hatta belki de yere düşebilirdi. Böylece çok ciddi yaralanabilir, hatta ölebilirdi. Bu yüzden biz Hezarfen Ahmed Çelebi gibi uçmayı denemeyelim. Tabii ki biz bugün Hezarfen Ahmed Çelebi'nin uçtuğu gibi değil, artık uçak ve helikoptere biniyoruz. Ama ilk uçan kişinin Hezarfen Ahmed Çelebi olduğunu bilelim. Elbette ihtiyaçlarımızdan birisi de bir yerden bir yere uçmaktır. bin altı yüz otuz iki yılında Ahmet Çelebi'nin yaptığı uçuş araştırmaları sonucunda da bugün artık uçaklar üretilmiştir. Ve her uçağın üretilmesinde Hezarfen Ahmed Çelebi'nin payı büyüktür.
Ben size bu kadarını anlattım ama eminim ki sizler anne ve babalarınızın yardımıyla daha fazla bilim insanının hayatını ve yaptıkları eserleri araştırıp öğrenebilirsiniz. Bunun için de hemen ilk adımımızı şimdi hep birlikte atalım. Hemen kitabımızın iki yüz kırk yedinci sayfasını açalım ve sarı kutucuklardaki kendisini anlatan beş İslam sanatçısı ve bilim adamının kim olduğunu tahmin etmeye çalışalım. Bunun için sizlere on dakika veriyorum. Bitti mi? Gelin şimdi birlikte cevaplara bakalım. A şıkkındaki anlatılan kişi kimmiş? Az önce anlatmıştım. Hatta birlikte ilahisini de söylemiştik. Bunu hemen tahmin ettiniz değil mi? Evet, Yunus Emre tabii ki. B şıkkındaki bilim insanımız için biraz araştırma yapmamız gerekti değil mi? Seyahatname yazan Evliya Çelebi'dir. C şıkkındaki mimarımızı da hemen bulmuşsunuzdur. Sizden kaçmaz. Evet, Mimar Sinan anlatıldı. D şıkkındaki kişi kimdi peki? Hani bizi çok güldüren? Eh tabii ki Nasreddin Hoca. E şıkkında ise ilk uçan insan yani Hezarfen Ahmed Çelebi. Doğru cevap. Tebrikler hepinize. Bir alkış alalım o halde. Bize bu kadar büyük bir mirası bırakan bilim insanlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Çünkü onlar olmasaydı bu kadar güzel birikime sahip olamazdık. Heyecan dolu araştırmalarınızda daha nice önemli, mesela Mevlana Celaleddin Rumi, Biruni, İbn Rüşd gibi bilim ve ilim insanını otuzuncu ünitemizde işlemiştik. Bunları da tekrar hatırlamanızı diliyorum. Bütün öğrendiklerimizi bir de Almanca olarak tekrar edelim mi? Haydi, o zaman Şeyma hocamıza kulak verelim.
Auf Deutsch kurz zusammengefasst. Es gab in der Geschichte sehr interessante muslimische Personen, die sich mit Naturwissenschaften und Kunst beschäftigt haben. Schöne Künste, die von den Muslimen entwickelt worden sind, wie Ebru, Marmorien oder Hat, Kalligraphie, sind die berühmtesten von ihnen.
Die Grundideen von vielen Naturwissenschaften gehen auf die Entdeckung der Muslime zurück. Durch diese Errungenschaften in den Naturwissenschaften konnten sie zum Beispiel Moscheen bauen, die man heute noch in islamischen Ländern bewundert und bestaunt. Auch in der Medizin oder Astronomie waren Muslime führend, sodass ihre Werke jahrhundertelang in europäischen Ländern als Lehrbücher benutzt worden sind. Mimar Sinan, Ibn Sina und Uluğ Bey sind einige davon. Sich mit der Wissenschaft zu beschäftigen und durch Entdeckungen den Menschen das Leben zu erleichtern, ist ein großer Verdienst als Muslim, für den man bei Allah belohnt werden wird. Daher rät unser Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Muslimen, sich mit allen Wissenschaften von der Wiege bis zur Bahre zu beschäftigen.
Bir eğitim dönemini daha birlikte tamamladık. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kim bilir, belki siz de bir gün böyle tanınmış bilim insanlarından biri olursunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.